Ne yapıyorsun lan? O ne lan öyle? Deodorant denen bir şey var yani. Bir şey üretmişler. Sen önce kendine bak. Çakma sarışın. Senin kokunu mu ben çekeceğim içime? Bak ne güzel kokuyorsun bak. Ah! Darlandım ya. Geri zekalı. Oo, şu kıza bak hele, her yeri açık. Kıyamete az kaldı. Teyze ne diyorsun ya? Nerem açık benim? İki saattir götüne bakıyorum. Daracık elbiseyi giymiş. Aha göt şöyle karpuz gibi. Anan yok mu senin? Var. Ee, sen nasıl böyle dışarı gönderdiyse. Hayret. Ay. Ha benim dediğim çıktı. Bak oğlan sana nasıl bakıyor. Dağdan inmiş ilk defa sarışın bayan görmüş gibi bakıyor. Vallahi gerçekten çok güzelsin. <laughs> Gerçekten çok güzelsin. Mallar hep beni bulur zaten. O neydi la? Travesti galiba.